Burası sağlık personelinin sesi yüz on iki Acil F M.
Merhabalar değerli yüz on iki Acil F M izleyenleri. Yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Günümüz döneminde bilmektesiniz ki savaşlar ön planda. Suriye, Suriye'nin arkasından Azerbaycan tarafındaki savaşları gördük ve arkasından malum Rusya'nın Ukrayna'ya girmesini gördük. Ve bilmektesiniz ki eskilerden, yani bin dokuz yüzleri düşündüğümüz zaman süngüyle, bıçakla, silahla yapılan savaşları geri planda bıraktık. Şu anda kimyasal silahların dönemi, bilmektesiniz ki ileride de bunu yaşayabiliriz. Ee, geçmişte de bunların öykülerini gördük. Ama bunlarla ilgili sağlık personeli ne yapabilir? Küçük küçük püf noktalar var arkadaşlar. Bunlarla ilgili dile getirmek amaçlı bu videoyu sizlere hazırlıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Evet, şimdi geçelim püf noktalara.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Merhabalar değerli yüz on iki Acil F M izleyicileri. Bugün sizlerle beraber kimyasal silahlarda biz hem yüz on iki çalışanlar hem sağlık çalışanları olarak nasıl bir müdahale ederiz, nasıl anlarız kimyasal silah saldırılarını, bunlardan size bazı püf noktalarını bahsedeceğiz. Peki bu kimyasal silahlar nelerdir diyecek olursak dört ana başlık altında topluyoruz. Tabii birçok çeşidi var, hem kimyasal hem biyolojik silah olarak kullanılan. Bunlardan bir tanesi sinir sistemini etkili olan ajanlar, kan ajanları, boğucu ajanlar ve yakıcı ajanlar olarak dört ana başlık altında topluyoruz. Genelde bu tip kimyasal ajanlar kullanılıyor. Peki kimyasal silahların şöyle kısa bir şekilde tarihine ve hangi durumlarda kullanıldığına bakacak olursak en yakın dönemden bahsedelim sizlere. En yakın dönemde Almanya Birinci Dünya Savaşı sırasında Belçika'da kullanmış ve yaklaşık yirmi bin zehirlenme vakası olmuş. Peki ne kullanmış? Yakıcı gaz olan hardal gazı kullanmış. bin dokuz yüz seksen iki ve seksen sekiz yılları arasındaki İran-Irak Savaşı'nda yine hardal gazı ile beraber sinir gazı kullanılıp yirmi beş bine yakın ölüm meydana gelmiş. Peki neden kimyasal silah kullanılıyor? Kimyasal silah bulması, yapması kolay, ucuz, ulaşılabilir ve tahribatı çok yüksek. İnsan hayatına çok tahribat veren ajanlar bunlar. Peki biz kimyasal silah saldırılarını nasıl anlayabiliriz? Bu konu içerisinde ortalıkta, yani ortamda herhangi bir milleti ve bayrağı bilinmeyen bir uçak tarafından çevreye yayılan duman, sis ve alışılmadık bir koku. Etrafta örneğin yaz gününde herhangi bir havada bulut yokken ortamda bir yağ damlası ve bazı su birikintilerinin görülmesi, bir anda kokuyla beraber yere düşen birçok insanın olması, insanların bayılması, görmede bulanıklık, ani bir baş ağrısı, öksürme, aksırma, burun akması, nefes darlığı, deride kızarıklık, kabarcıklık ve şiddetli bir bulantı, kusma. Bu dört ana başlığı az önce de sizlere belirtmiştik. Bu dört ana başlık içerisinde bulunan sinir gazı ajanlarından sizlere bahsedelim arkadaşlar. Bu sinir gazı ajanları nelerdir? En çok ticari ismiyle bildiğimiz sarin gazı. Sarin ve tarun gazları, genelde bunları çok sıklıkla hem biz kendi eğitimlerimizde hem de haber bültenlerinde bazı durumlarda duyuyoruz arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz. Bunlar nelerdir? Bunlara kolinesteraz inhibitörleri deniliyor ve sinir ajanlarının prototipi sarin gazı deniliyor. Organofosfat içeren gazlar. Deride herhangi bir iritasyon yapmıyorlar. Fakat bu ajanlar buhar, sprey tarzında bulunuyorlar ve genellikle akciğer yoluyla zehirlenme gerçekleştiriyorlar. Herhangi bir renkleri ve tatları yok fakat kokusunun muz, muza benzediği söyleniliyor. Ben şahsen kendim herhangi bir sarin gazı saldırısına maruz kalmadım, görmedim. Ama eğitimlerde de belirtildiği gibi bunlar bu şekilde karşımıza çıkabiliyor. Peki biz bir sinir gazıyla temas ettiğimiz zaman neler yapabiliriz? Biz sağlık profesyoneliyiz. Genel olarak ilk yardım ve acil bakım olarak düşünmemiz gerekiyor. Bu karşılaştığımızda hem kendimiz açısından hem de karşılaşan vatandaşlar açısından neler olabilir? E, bronkospazm, bradikardi, biliyorsunuz organofosfat zehirlenmenin şiddetli bir bradikardi, bir sekresyon artışı meydana geliyor. Şiddetli bulantı kusma olabilir, bronkospazm olabilir. Genellikle semptomlar sinir gazı saldırısından hemen sonra ortaya çıkıyor. Yani bir ile on dakika arasında ortaya çıktığı belirtiliyor araştırmalarda. Eğer bu sinir gazı bir sıvı ajansa bu süre otuz dakikaya kadar uzayabiliyor ama e, sıvıyla genellikle herhangi bir e, saldırı yapılmıyor. Çünkü gaz formu daha çabuk etki için, etki ettiği için gaz formunu daha çok kullanıyorlar. Peki karşılaştığımızda ne yapalım biz? Her, hemen o bölgeden hızlı bir şekilde terk edelim ve temiz bir alana çıkalım. Ya da eğer ev ortamındaysak ve e, bu tip ajanlara karşı, kimyasal ajanlara karşı korunabileceğimiz bir sığınağımız varsa hemen sığınağımıza girmemiz gerekiyor. Sinir gazları havadan ağır olduğundan yere yatılmamalı ve yer seviyesinden, yer seviyesinden daha alçak alanlara girilmemeli. Peki nedir bu? Şu şekilde sizlere bahsedelim. Sinir gazı ajanları havadan ağır olduğu için, yani havadan ağır olduğu için öz kütle bakımından yere çöküyor. Yere çöktüğü için kesinlikle bu tip durumlarda yere yatmamalıyız korunmak için ve daha da alçak yerlere inmemeliyiz. Ağız ve burnumuzu ıslak bir bezle, bir havluyla kapatmalıyız. Patlama anından bulunduğumuz ortamdan çıkana kadar nefesimizi tutabiliriz. Eğer tutamıyorsak oldukça sığ, yavaş bir nefes almalıyız. Gaz maskeleri Bilinmeyen kişiler tarafından kullanılmamalı. Normal bazı kullanabileceğimiz maskeleri eğer imkanımız varsa kullanabiliriz. Hızlı bir şekilde su, su ve sabunla duş almalıyız. Gözlerimizi beş on dakika olarak su ile yıkamalıyız. Eğer imkanımız varsa izotonikle de yıkayabiliriz. Çamaşırlarımızı da o anda hemen atıp çamaşır suyuyla hızlı bir şekilde yıkamalıyız. Peki tedavi olarak neler yapabiliriz biz bu sinir gazı ajanları saldırılarında? Bunun amacı arkadaşlar, tedavimizin bizim amacı vücutta olan artmış asetilkolini antagonize etmemiz. Yani asetilkolinesteraz enziminin fonksiyonunu arttırmak ve nöbet ve solunum yetmezliği komplikasyonlarını tedavi etmek amacımız. Peki bizim bunun için sahada neler yapabiliriz? Sinir gazı ajanları saldırılarına yönelik bizim normalde kendi ülkemizde de var. Ee, şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bazı birlikler, özel birlikler herhangi bir sinir gazı ajanı saldırılarına karşı özel kit kullanıyorlar. Atropin kiti. Gördüğünüz gibi atropin kiti kullanıyorlar. Eğer elimizde atropin kitimiz yoksa hızlı bir şekilde imkanımız varsa eğer intramusküler olarak o kaos ortamında hızlı bir şekilde atropin uygulamamız. Bu atropin uygulamamızın nedeni ileride oluşabilecek bradikardiyi ortadan kaldırmak ve dediğimiz gibi organofosfat içeren bir madde olduğu için onun yarattığı antikolinerjik etkiyi ortadan kaldırmak. Bir diğer kullanabileceğimiz ilaç P A M olarak adlandırdığımız paralidoksim arkadaşlar. Organofosfat zehirlenmelerinde dediğimiz gibi sıklıkla hastane ortamlarında kullanılıyor. P A M, bu ilacı da uygulayabiliriz. Peki destek tedavisi olarak hızlı bir şekilde hastamızın hava yolu güvenliğini sağlıyoruz. Gerekiyor ise endotrakeal entübasyon yapılır. Sekresyonlar, aşırı fazla sekresyon olduğu için sekresyonları temizlememiz gerekir. Ve herhangi bir şok durumu olursa şoka yönelik tedavilerimizi yapmamız gerekiyor. Sinir gazı ajanları ilerleyen evlerinde karşımıza nöbet şeklinde de çıkabilir. Şiddetli bir epileptik atak tarzında. Bu tip durumlar olduğu, olduğu zaman da ise beş on miligram olacak şekilde I V diazepam hastalarımıza uygulanabilir. beş on miligramda nasıl düşünebiliriz arkadaşlar? Genellikle şu anda sahada biz on miligramlık diazem ampul kullanıyoruz. Diazem ampulümüzün ya bir tam ampul I V olacak şekilde ya da yarım ampul olacak şekilde hastamıza uygulamamız uygundur.